Atopik dermatit, besin alerjileri, çocukluk çağı astımı. Bu hastalıklar yaşla beraber iyileşir mi? Ne zaman iyileşir? Bu soruyu belki her gün alıyorum. O yüzden topluca bir cevap verme ihtiyacı hissettim. Bu hastalıklar bildiğimiz gibi çocuk büyüdükçe iyileşebiliyor. İmmün sistemin gelişmesiyle alakalı bir durum. Ancak tabii ki bazı istisnalar var. Besin alerjilerinden kabuklu deniz canlıları alerjileri ve ağaç fıstığı alerjileri yıllar sonra bile kalmaya devam edebiliyor. Çocukluk çağı astımı da erişkin astımına dönüşebiliyor tabii. Ben başka bir perspektiften bakmak istiyorum. Bu hastalıkların zamanla iyileşmesini beklemek vücuda aslında bazı zararlar verebiliyor. Bildiğiniz gibi atopik dermatitte kullanılan kremler çocuğun immün sistemini daha genç yaşta etkileyebiliyor. Aynı şekilde astım hastalığında kullanılan ilaçların da immün sistemini ve diğer fonksiyonları etkilediğini biliyoruz. Besin alerjileri de çocuğun diyetini kısıtlayıp anafilaksi dediğimiz hayatı tehdit eden sorunlara bile yol açabiliyor. Yani bu hastalıkların göründüğü kadar masum ve geçmesini bekleyeceğimiz kadar basit hastalıklar olduğunu düşünmüyorum. Peki alerjinin kök sebebi nedir? Alerjinin kök sebebi hakkında bazı yanlış iddialar dolaştığını görüyorum. Dışarıdan aldığımız maddelere alerjinin nedenini bağlayanlar var. Alerjinin nedeni dışarıdan aldığımız yanlış bir madde değil, aslında immün sistemimizin ona verdiği tepkidir. İmmün sistemimizin bir üyesi olan eozinofiller alerjinin baş aktörleridir. Ve bu eozinofillerin normaldeki görevi parazitlerle savaşmaktır. Yani dışarıdan aldığımız maddeler bizi alerjik yapmıyor. Vücudumuzdaki eozinofillerin onlara verdiği yanlış tepkiler bizi alerjik yapıyor. Öncelikle bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Peki alerjiden nasıl kurtulabiliriz? Peki bu eozinofilleri doğru eğitmek ve doğru yere kanalize etmek için bir yöntem geliştirilebilir mi? Evet, bazı araştırmalar bu konuda yapılmış. Astım hastalarında yapılmış şöyle bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Eozinofillerin en temel görevi bağırsak solucanlarıyla savaşmak dedik. Bilim adamları da bu konuyu araştırmak için öncelikle hayvan deneyleri yapmışlar. Ve bu hayvan deneylerinde başarılı olduktan sonra insan deneylerine geçmişler. İnsanda kullanılmak üzere Necator americanus dediğimiz en zararsız bağırsak solucanını bulmuşlar. Ve onu da laboratuvarda yetiştirerek daha da zararsız hale getirmişler ve insana tedavi olarak sunmuşlar. Astım hastalarında yapılan çalışmada, yani insanlara canlı Necator americanuslar verilerek, yani canlı helmintler, canlı bağırsak solucanları verilerek yapılan çalışmada bazı başarılar elde edilmiş. Bunun üzerine çalışmalar Crohn hastalığında, lupusta, multiple sklerozda, çölyak hastalığında da tekrarlanmış. Yani aslında sık sık kullanılan bir canlı bu Necator americanus solucanı. Yani eozinofilleri doğru eğitmek ve doğru yere kanalize etmek normalde zararsız olan süt ve yumurta gibi şeylere vücudun saldırmasını engelleyebilmekte.